Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, Sayın Disiplin Kurulu Başkanım, partimizin çeşitli kademelerinde görev yapan yönetim kurulu üyelerim, 22. dönem milletvekilim, çok değerli eski il başkanlarım, şu anda başka partilerde görev alan ancak şahsıma destek için gelen İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelerim, değerli basın mensupları, çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, davetime icabet edip geldiğiniz için şükranlarımı sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Konuşmama başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş çatısı altında siyaset yapan, bu partiye büyük hizmetler veren ve ebediyete intikal eden partili dava arkadaşlarımızı şükranla anıyor ve Allah'tan rahmet diliyorum.
Ne işliyor hepsini biliyoruz bileceğiz.
Bugün katılımınızla onurlandırdığınız bu salonda hayatımın en önemli kararlarından birini sizlerle paylaşmak için buradayım. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan milletvekilliği genel seçimlerinde bir üyesi olmaktan her zaman gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kahramanmaraş Milletvekili aday adaylığımı sizlerin huzurunda açıklamaktan onur ve gurur duyuyorum.
Bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta.
Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş ailesine 1995 yılında ilçe yönetim kurulu üyesi olaraktan katıldım. 2011 yılında hemen hemen bütün il yönetim kurulunda yönetim kurulu üyesi olarak ve son iki dönemde il sekreteri olaraktan bu partide görev yaptım. Kendimi bildim bileli bu partinin çocuğu, genci ve yöneticisi oldum. Bundan da gurur duyuyorum. Sizlerin de desteğiyle şimdi bu partime milletvekili olarak hizmet etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, 1980 öncesi döneme bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş ilinde 3 milletvekili çıkaran bir senatör ve belediye başkanlığı kazanan bir partiydi. Birinci partiydi. 1980 sonrası ise her dönemde milletvekili çıkarmasına rağmen ancak bu sadece birde kalmıştır.
İnşallah benim milletvekilliğim döneminde il örgütümüz ve bütün partilerimizle birlikte yapacağımız çalışmalarla Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni o parlak günlerine döndürmek istiyoruz. 30 yıl aşkındır Kahramanmaraş'ta aynı zihniyet belediye yönetmektedir. Türkiye genelinde Kahramanmaraş AKP'nin en yüksek oy aldığı illerden olmasına rağmen çevre illere göre bizim şehrimize hiçbir şey katmadıkları gibi gelişmesi şöyle dursun, gerilemesine de sebep olmuşlardır. Bunun için aday aday olarak il başkanım da belirttiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kahramanmaraş'ta o iki milletvekili diyor. Biz inandık aday aday olarak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri inandı. Bu partiye oy veren, gönül veren değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sizler de inanın. İl başkanımız 2 dedi. İnşallah en az 3 milletvekili çıkartacağımız günler yakındır. Cumhuriyet Halk Partisi, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti kuran partidir. Kadroları zengindir, ilkelidir, birikimlidir. Huzurlarınızda ifade etmek istiyorum ki aday adayı belirleme yöntemi ne olursa olsun diğer aday arkadaşlarımızla birlikte demokratik şekilde yarışacağıma söz veriyorum. Partimizin yetkili organları alacağı kararlara uyacağıma yine söz veriyorum. Benim ve diğer aday aday arkadaşlarımızın bir tek amacı vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Haziran ayında yapılacak genel seçimlerde iktidar yapmaktır. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak seçimlerde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Başbakan, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacaktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye AKP iktidarında demokrasi ve özgürlüklerden hızla uzaklaşmaktadır. Hukuk devleti büyük bir kuşatma altındadır. İnsan hak ve özgürlükleri hiçe sayılmaktadır. Yasama ve yargı tamamen yürütmenin eline geçmiştir. AKP kendi devletini, ekonomisini, hukukunu, yargısını oluşturmaktadır. Bu kabul edilemez bir durumdur. Ülkemiz için kara bir leke olan asrın yolsuzluğunun mecliste soruşturması dahi yapılmamaktadır. Buna izin verilmemektedir. Savcılık nezdinde ise basit bir yöntemle takipsiz kararı vererekten dosya kapatılmak istenmektedir. Bunu bir hukukçu olaraktan utanç verici bir olay olaraktan nitelendiriyorum.
Yargının bağımsızlığını yitirdiği, medyaya baskı ve fiili müdahalenin bulunduğu, muhalif yazarların işten attırıldığı veya görevine son verildiği, siyasi hesaplarla haksız ve mesnetsiz şekilde tutuklandığı, paralelci yakıştırmasıyla birçok hakim, savcı, polis ve devlet memurunun iş görevlerinden edildiği veya iş yerlerinin değiştirildiği, işsizliğin önlenemez bir duruma geldiği, ülkemizin kaynaklarının halkımız için değil, ne yazık ki yandaşlar için kullanıldığı, halkımız fakirleşirken yandaşların zenginleştiği bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu iktidar 13 yıl boyunca darbe mağduriyeti edebiyatı yaparak Ergenekon ve Balyoz davaları başta olmak üzere kendi ordusuna darbe yapan bir iktidardır. Bu davalar neticesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı silahlı terör örgütünün suçlusu olaraktan ilan edilmiş, Atatürkçü demokrat ne kadar üst düzey komutan var ise hepsi görevlerinden alınmıştır. Aynı zamanda birçok subay tutuklanmış ve bu subaylardan biliyorsunuz Ali Tatar iftiralara dayanamayarak intihar etmiştir. Örgütün kasası olaraktan nitelendirilen Kuddusi Okkır'ın ise cenazesini ne yazık ki Edirne Belediyesi kaldırmıştır. Bakın bu iktidar döneminde ülkemiz insanı ne hale gelmiştir. Türkiye'de geçen yıl 3 milyon 450 bin asayiş olayı meydana gelmiş, 4,5 milyon kişi fail olarak kaydedilmiştir. Yılda ortalama 1500 kişi öldürülüyor. Her 6 saatte bir cinayet işleniyor. Yılda 500 bin hırsızlık olayı oluyor. Kelimenin tabiriyle her dakikada bir ülkemizde hırsızlık olayı yaşanmakta. Geçen yıl 3222 kişi intihar etti. Herkes birbirini mahkemeye veriyor. 22 milyon insan bu memlekette davalı ve davacı konumunda. 23 milyon insan ise icra takibine mağdur kalmış durumda. Bugün itibarıyla 2 milyon 900 bin kişiye 2 milyon 900 bin kişi kredi borcu yüzünden hakkında takip başlatılmıştır. AKP iktidarının yarattığı bu toplumsal tahribat tamir edilemez boyutlara ulaşmıştır. Halkımız sosyal bir enkazla karşı karşıyadır. Gelin bu enkazı ortadan kaldıralım. Daha huzurlu, güvenli, özgür bir yaşam için bu seçimde sandığa gidelim. Ve birlik için Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verelim.
Alnı açık ittifaktır, gel Kemal Kılıçdaroğlu.
Buradan işçi, emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Fabrikalarda, inşaatlarda, madenlerde hiçbir can güvenliği olmadan 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının bile 1250 TL olaraktan hesaplandığı ülkemizde asgari ücretle çalışmak zorunda bırakılıyorsunuz. Ve bunun üzerine sizlerden 3 çocuk yapmanız isteniyor.
Açlık sınırının altında bulunan bir ücretle 3 çocuk nasıl büyütülür? Nasıl okutulur? Çiftçi kardeşlerim, dünyanın en pahalı mazotunu, gübresini ve tohumuyla üretim yapıyorsunuz ve hasatınızı zararına satmak nasıl kabul edilebilir? Emeklilere sesleniyorum. Çalışırken alınan ücretle dahi kıt kanaat geçinirken en düşük emekli maaşıyla geçinmeye çalışmak nasıl kabul edilebilir? Yerel ve genel bazda çözülmesi gereken birçok sorunların çözümünün tek bir adresi vardır. O da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Hepimizin isteği ve arzusu, temel hak ve özgürlükleri önemseyen, hukukun üstünlüğüne esas alan, 15 yaşındaki Berkin Elvanların, 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Ali İsmail Korkmazlar'ın sokakta özgürce gezebileceği bir ülke istiyoruz. Hırsızların değil, halkının yanında olan, ülke kaynaklarını halkının menfaatleri için kullanan, ne ezilen ne ezen hakça bir düzen istiyoruz. Bunun tek yolu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır. Sözlerime son vermeden önce Hacı Bektaş'tan size bir dize okumak isterim. Biz acıyı bal eyleriz. Hakkımız helal eyleriz. Bize Bektaşi can derler. Gidersek hakka gideriz.
Gel Kemal Kılıçdaroğlu.
Bu günümde beni yalnız bırakmayıp buraya geldiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgi ve saygılarımı sunarım.